Samsun Canlı Haber T V olarak Çarşambalı vatandaşlara referandum çalışmalarıyla ilgili size gelen kimse oldu mu diye sorduk. Referandumla ilgili size gelen oldu mu? Çalışma yapan oldu mu sizin?
Aşağı yukarı köye geldi. Köye geldi ama bilemeyeyim daha ben hani. Konuş, Konuştuk, konuşuldu.
Peki.
Yani güzel çalışma yapıldı yani.
Partilerden size gelen oldu mu?
Hayır. Herkes kendi aklınca bir, bir yere bir kararını vermiştir. Hiç de istemezdim.
Gerek yok yani böyle bir çalışmaya.
Yok. Çalışmaya gerek yok. Herkesin aklı var, beyni var, fikri var, kültürü var, anlayışı var. Ona göre verir de kararını.
Bize de gelen olmadı. Biz bu konuda bir şey düşünmüyoruz. Ee, yani ne bileyim, herkesin kendine göre bir şeyi var, düşüncesi var.
O hayır olmadı şu anda.
Gelsin ister misiniz?
Gerek yok, kararımız belli zaten. Evet diyeceğiz.
Size gelen oldu mu?
Yok, hayır.
Hayır.
Peki gelsin ister misiniz?
Şu anda düşünmüyorum öyle bir şey.
Kararınız belli.
Evet, evet.
Şu an gelmedi ama komşularımıza geldi. Tabii herkes bir şeyler vaat ediyor da önemli olan icraat.
Hayır.
Peki gelsin ister misiniz? Kararınızı etkiler mi bu?
Yok, etkilemez ki. Herkes verecek kararı bilir, besbelli mi?
Hayır.
Peki gelsin ister misiniz? Bu kararınızı etkiler mi?
Hayır. Etkilemez.
Hayır, gelmedi.
Peki gelsin ister misiniz? Bu kararınızı etkiler mi?
Etkilemez.
Gelmedi.
Peki gelsin ister misiniz? Bu kararınızı etkiler mi?
Etkilemez.
Gelmedi. Ben bir vatandaşım. Gelebilir, kapım açık. Gelsin, benim kapım açık. Böyle bir şey gezen giden yok, gelen yok. Tabii benim görüşlerim de olur, ben de açıklarım.
Yok, gelmedi.
Peki gelsin ister misiniz? Bu kararınızı etkiler mi?
Yok, hayır, etkilemez.
Yok. Yok. Gelsin gelmesin, ben verecek gidecek yolumu bileyim. İşin doğrusu. Ama para getirecekse gelsinler. Boş gelmesinler yani. Hangisi olursa olsun.
Size gelen oldu mu?
Aynen, yok yok.
Gelmediler mi?
Gelmediler.
Kararınızı etkiler mi peki?
E, bizi ya ne etkileyecek? Kim gelirse gelsin. Gideceğimiz yer belli.
Belli.
E, gideceğimiz yer belli.
Emriyle belli. Gidecek yolumuz, yolumuz belli. Kim gelirse gelsin. Ve sıkıntımız yok yani.
Ah, yok.
Size gelen oldu mu?
Ha?
Size gelen oldu mu?
Yok.
Peki gelmeleri sizin kararınızı etkiler mi?
Etkilemez. Etkilemez.
Ben
Biz gideceğimiz yerimiz belli.
Bak, evde de tembih ettim. Eğer fazla parayla gelirse, zarfla gelirse parayı alın, gidecek yerimiz belli dedim yani. Tek bayrak, tek devlet, tek millet.